Log takibi bölümünde sistemde gerçekleşen tüm işlemleri detaylı şekilde görüntüleyebilirsiniz. Bu alan sayesinde ister tüm kullanıcılar için, ister sadece belirli bir kullanıcıyı seçerek yapılan işlemleri filtreleyebilirsiniz. Bunun için kullanıcı seçimini yaptıktan sonra başlangıç ve bitiş tarihini belirlemeniz ve ardından filtrele butonuna tıklamanız yeterlidir. Filtreleme sonrası aşağıda 5 sütundan oluşan bir tablo görüntülenir. İşlem tarihi, işlemin hangi tarih için yapıldığını belirtir. Yapılan tarih, işlemin sistemde hangi tarih ve saatte yapıldığını gösterir. Açıklama, yapılan işlemin kısa özeti yer alır. Kullanıcı, işlemi gerçekleştiren kullanıcı bilgisi gösterilir. İşlem türü, ekleme, silme veya güncelleme gibi işlem türleri belirtilir. Örneğin, 4 Haziran 2025 saat 15.16'da 23 Haziran 2025 tarihine açıklaması ileri dönük maliyet planlama için menü 1 isimli menüden 25 porsiyon eklendi olarak kaydedilen bir kayıtta işlem tarihi 23 Haziran 2025, yapılan tarih 4 Haziran 2025 16, işlem türü ekleme, kullanıcı, ilgili kullanıcı adı ile kaydedilir. Sistemdeki tüm ekleme, silme ve güncelleme işlemleri bu mantıkla kayıt altına alınır. Böylece sistem üzerindeki tüm hareketler izlenebilir ve güvenlik düzeyi artırılmış olur.